İçmelerde acayip bir dalga var. Yani teknenin altına geliyor neredeyse. Bayağı bir dalga var yani. Orada teknenin bir tarafının altını eşmiş ve tekne düşmüş aşağıya. Bilmiyorum kimin teknesi. Çok güzel bir dalga var. Nefis bir dalga. Nefis bir dalga. Orada yüzesim geliyor da. Hava soğuktur. İçmeler işte burası. Tabi şu an hiçbir şemsiye yok. Çünkü kış olduğu için şemsiye olmaz. Gelen giden de yok, yatan da yok. Şu gördüğümüz karşı yerde iskele vardı. İskeleyi yıktılar. Şu anda otelleri görüyoruz. İşte Aqua'da Letol Otel, efendim Muğla Otel, Maret, neyse Maret aşağıda, Marbas, Gölmar, işte Yat Limanı, Yat Limanı, İçmeler Limanı yeni yapıldı. Şu anda açık denize doğru çekiyorum ve çektiğim. Evet, şu anda Keçi Adası'nı çekiyorum. Orada da acayip bir dalga var ve hava durdu. Yağmur bekliyoruz ama yağmur yağmıyor şu an. Ama güzel bir dalga var. Ve onu çekiyorum ben şu an. Çok güzel. İşte burası Fortuna. Fortuna Otel.
Martı Otel orası. Çok güzel, çok. Marmaris burası. Da tabii çok uzak ve sisli olduğu için kamera almayabilir. Ama ben yine çekmeye devam ediyorum. İçmeler sahili burası işte. Kışın böyle oluyor. Tabii yazın böyle olmaz. Yazın daha güzel ve insanlar cıvıl cıvıl. Şu anda tekneler var burada. Tekneleri çekiyorum. İşte tamir olmuş. İşte biz de yapacağız bir yandan. Tekneyi tamir edeceğiz. Bu dere. Bu dere işte öyle su da akmıyor da öyle ufak tefek sular akıyor. İşte görüntü olsun hesabı çok güzel bir şey. Anladın sen. Aa, deniz çok güzel. Evet, manzara çok güzel burada. Burada karşıda bir Alman var. Eski bir tanıdık. O da benim gibi. O da benim gibi meraklı böyle. Benim gibi meraklı. Oo, çok güzel, çok güzel. Süper bir şey. Hmm. Çok güzel dalgalar. Çok. Dalgaları çok seviyorum. Karadeniz'i hatırlıyorum. Ben de Karadeniz.